İkimiz de birbirimizi biliyoruz. Siz gençtiniz, bense bahtsızlıklar yaşamış bir adam. Müsaade var mı?
Paşa. Buyurun.
Hala diğeri de sizde mi?
Ben de
O halde beni iyice hatırladınız.
gördüğüm yüzleri unutmam Bay Cassel. Üzerinden zaman geçmiş olsa bile.
O halde size olan dostluğumu ve yaptığım yardımı da unutmadınız.
Belki de hayatımı size borçlu olduğumu unutmuyorum.
O zaman size yardım etmiştim, şimdi de yardım edeceğim. Hem size hem Osmanlı'ya.
Nasıl bir yardım?
Buraya gelmeden önce paşalarınız sizlere bana dair, şu anda sahip olduğum mali imkanlara dair bilgileri sunmuştur. Osmanlı'ya yatırım yapmak istiyorum. Sizin yapmak istediğiniz mali hamlelerde elinizi rahatlatmak için.
Buna memnun oluruz.
Şimdi kurmam gereken bir şirket ve yapmam gereken bazı işler var. Eğer arzu ederseniz daha bol bir vakitte size yapmak istediklerimi anlatabilirim.
Peki Bay Cassel. Bir gün yemeğe davet etmek isteriz sizi.
Memnuniyetle. Müsaadenizle.